Bugün yine Kars ve Ardahan yöresindeyiz. Kışın vazgeçilmez bir yemek olan kaz pilavını yapacağız. Malzemelerimizi bir sayalım. Kaz butlarımız var. Çok da güzeller. 2 bardak bulgurumuz var. 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. 1 tatlı kaşığı tereyağımız var. Ve kazımızı pişirmek için suyumuz var. Ben şimdi size ne yapacağımızı anlatıyorum sıradan. Önce kazlarımızı düdüklü tencereye koyacağız ve yaklaşık 45 dakikayla 1 saat arasında pişireceğiz. Daha sonra kaz suyunu, pişen bu suyu bulgur pilavı yapmak için kullanacağız. Bulgur pilavı yaptıktan sonra da servis tabağına, daha doğrusu borcama alacağız. Borcama aldıktan sonra kazlarımızı bulgur pilavının üzerine koyacağız ve fırında 20 dakika 200 derecede pişireceğiz. Yapacağımız işlem bu kadar. Haydi başlayalım. Kazımız pişti. Butlarımız yaklaşık 45 dakika pişirdik. Bir bakalım. Evet, görüyorsunuz dumanı tutuyor ve harika oldu. Butları şimdi tabağa alacağım ve suyunu pilav yapmada kullanacağız. Tereyağımız vardı. Tereyağımızı döktük. Kaşığımızı alalım. Erisin biraz. 2 bardak bulgurumuzu döktük. Biraz kavuralım. Bulgurumuzu biraz kavurduk. Et suyumuz vardı. 2, 3, 4'ten biraz az. Kaz suyumuzu koyduk. Şimdi birazcık tuzumuz vardı. Onu da ilave edelim. Ve bulgurumuzu pişirelim. Bulgurumuz pişmek üzere. Gördüğünüz gibi göz göze oldu. Bunu biraz 20 dakika dinlendireceğiz. Bu arada Kars ve Ardahan yöresinde bu yemek yapılırken soğan kullanılmıyor. O yüzden ben de soğan katmadım. Kapatıyoruz. 20 dakika dinlendiriyoruz. Bulgur pilavımız oldu. Dinlendi 20 dakika. Şimdi ben bu pilavı borcama alacağım ve üzerine etleri koyup fırında tekrar pişireceğiz. Bulgur pilavımızı borcama aldık. Butlarımızı da, kaz butlarımızı da güzelce diziyorum ve yarım su bardağı kadar tekrar kaz suyumuz vardı. Onu da ilave ediyorum.
Önceden ısıttığımız 200 derece fırına koyuyorum. Yaklaşık 20 dakika. Kaz pilavımız 20 dakika 200 derece fırında pişti. Çok merak ediyorsunuz değil mi nasıl oldu? Hadi bir bakalım. Evet, gayet sıcak. Ve şimdi çıkartıyorum ben bunu size. Kaz ve bulgur pilavımız muhteşem oldu. Harika. Bunu turşu ve ayranla tüketeceksiniz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.